Islak yoksa ıslak mı yaşamam? Kendimi bilmem hayat acıtınca.
Dur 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 dur.
Tamam tamam durdum.
Şimdi iyi pazarlardasınız.
ODTÜ Radyo Topluluğu'nun yepyeni içeriği olan İyi Pazarlar'dan hepinize merhabalar. Bugün ben Yusuf, yanımda da sevgili dostum Gürkan var. Gürkan hoş geldin.
Hoş buldum Yusuf. Nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Uğraşıyoruz öyle vizeler, finaller. Darısı başına demek istiyorum bir yandan.
Abi sizin işler de zor.
<laughs> Öyle.
Darısı <laughs> böyle beddua etmeyelim birbirimize.
Ona bakarız. <laughs>
Lazım oluruz. <laughs> Lazım oluruz. Ee, bugün e, öncelikle hava durumunu vereyim. Ankara'da sabahleyin yağmur yağdı. Şu an hava açtı. Ufaktan çıtırdan bir hastalığımız var. Ee, bu sebepten ötürü de kusura bakmayın diyelim.
Evet bunu.
Abi bugün kimi konuşuyoruz?
Abi bugünkü konumuz Türkiye'nin ilk rockstarı Teoman.
İlk rockstar'ı mı cidden?
İlk rockstarı değil mi?
Abi Cem Karaca'yı es mi geçeceğiz?
Tamam, bir revize edeyim. Türkiye'nin ilk modern rockstarı Teoman.
Tamam hadi hadi. <laughs> Hadi kurtarmış sayıl. Ee, evet Teoman'ın birazcık hayatından başlayalım o zaman anlatmayı isterseniz.
Tabii başlayalım abi. Ben istiyorsan giriş yapayım.
Lütfen rica ederim.
Şimdi Teoman'ın çocukluğu biraz sıkıntılı abi. Çok fazla kaybı var. İki yaşındayken babasını kaybediyor. Bu büyük bir travma yaratıyor. Zaten sonra konuşuruz. Şarkılarında da bunun etkisini göreceğiz. Onun dışında abi on iki Eylül darbesinin sembol isimlerinden Erdal Eren'i bilirsin.
Evet biliriz.
Erdal Eren Teoman'ın uzaktan bir akrabası ve onun ölümü, idamı Teoman üzerinde bir takım etkiler bırakıyor.
Hı hı.
Hatta bazı şarkılarının ona yazıldığı söyleniyor. Bunu da birazdan konuşacağız yine.
Misal hangisi? Burada hemen merak çok da uyandırmadan söyle bakalım.
Tamam, söyleyeyim hemen. Ee, kesin olarak bildiğimiz iki çocuk. İki çocuk kesinlikle Erdal Eren'e yazılıyor. Ama bunun dışında bir takım iddialar var.
Hı hı.
Daha on yedi yaşında diye bir şarkısı var Teoman'ın.
Evet.
Herkesin bildiği gibi. O da e, Erdal Eren'e yazıldığı söyleniyor.
Ben hatta burada e, yanlış hatırlamıyorsam çok emin olmamakla beraber ben Teoman'ın kitabını da sesli kitaptan dinlemiştim.
Fasafisoy mu diyorsun abi?
Aynen Fasafiso'yu.
Ha tamam.
Evet.
<laughs>
<laughs> Orada e, ben sanki Teoman kendi ağzıyla on yedi şarkısını Erdal Eren için yazdığını sanki hatırlar gibiyim ama tam da emin değilim. Muhtemelen on yedi şarkısı da yani Erdal Eren için olabilir.
Abi zaten şarkıya biraz baktığımız zaman hani muhtemelen ona yazılmıştır diyebiliriz.
Evet, evet gerçekten öyle. Ee, ondan sonrasında Teoman'ın eğitim hayatı da açıkçası çok şaşalı bir hayat. Ee, Boğaziçi Üniversitesi'nde e, öncelikle öncelikle matematik bölümüne geçiyor.
Sosyoloji okuyor abi. Matematik mi okuyor?
Aynen.
Aa, bilmiyordum bunu.
Ondan sonra oradan sosyolojiye geçiyor. Ardından bir sene Amerika ve bir sene İngiltere'de vokallik dersleri aldıktan sonra da Türk rock'ına açıkçası bambaşka bir e, çağ getiriyor. Yani gerçekten Türk rock'ının en modernleştiği, modernleşme aşamasındaki en büyük mihenk taşlarından birisini Teoman yerine koyuyor. Ve e, şu anda da en meşhur ve girdiği triplerle, <laughs> yaptığı açıklamalarla aynen <laughs> en bomba sanatçılarımızdan bir tanesi gerçekten.
Evet, evet. Magazincileri peşinden koşturan bir sanatçımız kendisi. <laughs> Diyebiliriz.
<laughs> Aynen öyle. Ee, albümlerinden başlayalım istersen.
Başlayalım abi. Albümlerine girmeden önce ben ufak şunu da eklemek istiyorum eğitim hayatıyla ilgili. Evet, Teoman'ın parlak bir akademik hayatı var ama Teoman biraz daha okulu gitti, işte Boğaziçi'ni, işte isim bilmiyoruz gibi.
Ataköy, Ataköy Lisesi'ne gidiyor. Boğaziçi Matematik, Boğaziçi e, Sosyoloji'de okuyor. Ondan sonra okulu yarıda bırakıyor. Boğaziçi'nde galiba geri yüksek lisans için geri geliyor.
Evet evet yüksek lisans yapıyor tekrar Boğaziçi'nde ama İstanbul Üniversitesi de olabilir, o emin değilim.
Aynen.
İstanbul'da olduğunu biliyorum ben sadece.
Evet.
Teoman gittiği okulları bir amaçtan ziyade daha çok araç olarak görüyor. Hatta Teoman Boğaziçi'ndeyken bir grup kuruyor arkadaşlarıyla beraber ve e, katıldıkları bazı yarışmalarda ödül alıyorlar, birinci oluyorlar. Tabii ki sonrasında klasik Teoman tribi ödülünü almaya gitmiyor. O ayrı bir konu ama.
Başka bir adam bu ya.
<laughs> Başka bir adam diyor ki ödül almak benim için bir başarı göstergesi değil diyor abi.
Harbiden bambaşka bir herif. Abi çok iyi adam.
Çok iyi.
Başka bir adam gerçekten. <laughs> Ya bu tripleri gerçekten magazinlerde de e, konu oluyor. Abi konudan da çok sapmadan albümlere yavaştan geçelim. İlk başta kendi ismini verdiği bir albümle çıkışını yapıyor ve orada da e, neydi adı?
Geçelim abi.
Papatya şarkısıyla beraber.
Papatya tabii ki. Hı hı.
E, güzel, çok başka bir şarkı bu arada.
Ben bu arada en sevdiğim Teoman şarkısı Papatya'dır abi. Bende bambaşka bir yeri var.
Senin şov işleri böyle, böyle erken mi baş?
Yok harbiden. Sen bak bana bunlarda inanmıyorsun ama gerçekten Papatya ya.
İnanmıyor.
Niye yalan söyleyeyim Yusuf sana burada?
Abi burada paramparçası var, işte duşu var, yok şeyi başka bir sürü şarkısı var ya.
Ya Yusuf'cum benim bireysel deneyimlerimden.
Aşk bana öyle bakmasın.
<laughs>
<laughs> Tamam abi, en niş sensin ya.
Abi papatya seviyoruz ya.
Sen biraz tuhaf mısın?
Allah Allah.
Neyse.
Zorla mı ya?
<laughs> Tamam abi, ondan sonra O isimli başka bir albümde yapıyor. Burada da Gemiler şarkısı. Benim favorim açıkçası.
Öyle abi. O da seninki öyle mi? Hani paramparçası vardı, ne oldu?
Aa, benim benim Teoman favorim değil, o albüm içindeki favorim.
Ha ha okey tamam.
Laflarımı böyle çarpıtacak mısın hep?
Ben yanlış anladım, özür dilerim.
Estağfurullah, estağfurullah.
<laughs>
Ondan sonra da içinde Paramparça'nın ve e, ismini sen söyle, on yedi parçasının da aynen on yedi parçasının da bulunduğu on yedi isimli albüm çıkıyor.
on yedi. Az önce konuştuğumuz on yedi. Hı hı.
Siyah beyaz kapaklı. E, ve müthiş bir albüm.
Çok iyi abi. Ben katılıyorum sana burada.
En sevdiğin şarkı ne orada?
O albümde mi?
Evet.
on yedi. Hı hı.
<laughs> Cansın.
<laughs> Senin?
Benim benim paramparça abi.
Aa, senin herhalde en sevdiğin Teoman şarkısı da Paramparça.
Evet, tabii. Ama en sevdiğim paramparça versiyonu değil, ona da geliriz. Paramparçanın çünkü üç versiyonu falan var galiba.
Tamam, onu birazdan konuşalım. Tamam.
Ee, bu arada Paramparça Müslüm Gürses'le seslendiriyor.
Abi evet ve bu bu arada Teoman için inanılmaz bir başarı bence. Hani X bir kişi için inanılmaz bir başarı bu.
Bence de. Tabii canım.
Çünkü Müslüm Gürses sana diyor ki ben senin şarkını söyleyebilir miyim?
Acayip ya. Acayip.
Ya bu hani bence Teoman'ın Türk müziğindeki yerini gösteren en hani fav olaylarımdan biridir benim.
Hakikaten ya. Öf be.
Değil mi? Ki abi bu arada ben başta ne sanıyordum biliyor musun?
Ondan s-
Hani ilk Teoman dinlemeye başladığım dönemlerde herhalde bu şarkı Müslüm Gürses'in Teoman coverlıyor sanıyordum. Çünkü odur yani normali.
evet.
İnsanlar Müslüm Gürses'i coverlar.
İnanılmaz ya gerçekten. Ve bu arada Müs- e, o Paramparça şarkısındaki babamın öldüğü yaştayım kısmı gerçekten babasının öldüğü yaşta yazıyor bu şarkı.
Evet. Hangi yaş o Yusuf?
altmış yedi doğumluysa otuz iki yaş, otuz iki yaş, otuz iki yaş.
Hemen bir hemen bir kopya ver. otuz üç.
otuz üç mü? altmış altı doğumlu o zaman.
Aynen ufak ufak bir aynen öyledir.
doksan dokuzda çıkıyor albüm çünkü. <laughs> Tabii tabii.
<laughs> Ufak bir matematikten sonra devam ediyoruz hemen.
Ee, ondan sonracıma bu e, üçüncü albümünden sonra artık gelen şöhretle, şanla falan filan hem beyaz şovlara katılma işleri hem de magazine çıkma işleri artık gece hayatına bayılan Teoman'ın e, bir hobisi oluyor.
Evet ve işte bu noktada biraz daha magazinin Teoman'ın darladığı dönemlere girmiş oluyoruz.
Ee, yani burada baktığın zaman Teoman açıkçası gece hayatına epey düşkün bir alkolik.
Evet abi.
Yani uzun bir sürede tedavi aldı diye biliyorum ben.
Ama yakışıyor adama şimdi.
Ya şimdi biz burada böyle şeyler önermeyiz tabii de.
Teoman'a yakışıyor. Size yakışmayabilir belki.
Da, aynen. Size kesin yakışmaz. Siz yapmayın. Ama <laughs> yani e, muhabire kafa at, kafa atmadı galiba.
<laughs>
Bir yumruk işi var.
Yumruk attı.
E, aynen.
Dedi ki Beyaz Show'da kafa dağıtarım bir dahakine.
Ha işte böyle bir adam, müthiş bir adam.
Hı hı.
E, ve şiddet de övmüyoruz bu arada sizi sakın.
Ama abi bu arada ben bir şey söyleyebilir miyim? Araya giriyorum özür dileyerek.
Lütfen.
Ben burada Teoman'ı tamamen haksız bulmuyorum. Tamam, şiddet çok kötü bir şey. Kesinlikle desteklemiyoruz. Ama o dönem gerçekten magazin inanılmaz darlıyor Teoman'ı. Sürekli her gece evinin önündeler, çıktığı mekandalar, adamın peşindeler sürekli ve haklı olarak bunalıyor artık.
Ya sevgili dinleyen lütfen şu an bir durdur. Sarhoş Teoman yaz YouTube'a izlemediysen. <laughs> Bir iki bak, çok eğleneceksin. Ondan sonra geri gel lütfen. Ya müthiş bir şey gerçekten. Sarhoş Teoman'ın tripleri müthiş.
Evet.
Teoman'ın genel tripleri de çok başka.
Şeyi hatırlıyor musun? Muhabirin birine şey diyordu. Şu an çok sempatik olmasan seni bir döverdim var ya.
Ha, evet. <laughs> Yani hakikaten çok sansasyonel açıklamaların adamı Teoman.
Hı hı.
Ee, Beyaz Show'da da e, yani oraya hiç yakışmayan bir tavırla açıkçası oraya geliyor. Çünkü ya ya Teoman takmıyor ya şey yani o cool tanımı vardır ya, cool.
Takmıyor. Genel hiçbir şey takmıyor. Hı hı.
Gerçekten adam ya o kelimenin ta- tam olarak karşılığı. Kelime karşılığı müthiş yani. Hiçbir şeyi umursamıyor. Beyaz gömlek, deri ceket ve takılıyor.
Evet abi, süper. Peki şimdi neye geçiyoruz?
Neye geçelim? Ondan sonra diğer albümlerinden bahsedelim abi. Çünkü e, <laughs> Teoman'ın bir sürü albüm var.
Tamam, devam et istersen.
Yani hakikaten çok fazla şey üretmiş adam ve iki bin on birde üretmeyi bırakıyorum tarzı.
Hı hı.
Şa- müziği bırakıyorum.
Evet, dedi ki ben müziği bıraktım diyor. Bunun sebebinden bahsedeyim ben sana istersen biraz.
Bu arada bırakmıyor. Orada bir kolpa işi var.
Evet, onu geleceğiz de hani bir bıraktım diyor, insanları bir kandırıyor başta.
Yani <laughs> evet.
Ben bunun sebebini anlatayım sen suyunu içerken çok kısa. Ee, Teoman başta ilk çıktığında hani piyasadan farklı kişi olarak çıkıyor. Hani ne olursa olsun para kazanamasa da ben kendi tarz müziğimi yapacağım diyor. Sonra bir bakıyor ki biraz piyasaya kaymaya başlamış. En hit şarkıları kendi şarkıları değil. Bu şekilde hani bir tık depresifleşiyor ve diyor ki ben piyasa adamı mı oldum?
Hı hı.
Sonra diyor ki ben artık hani gerçek Teoman'la baş başa kalacağım, müziği bırakıyorum.
Çok süre geçmiyor bu arada üstünden. Birkaç ay sonra diyor ki tam müzik yapmayacağım da hani yeni şarkım olmayacak ama konser vereceğim diyor.
Evet. Ondan sonra o fikirden de cayıyor.
Ondan da cayıyor. Yeni şarkı da yapıyor.
Allah'tan yapıyor bu arada. Ben son e, bu eski bir rüya uğruna albümünü epey beğeniyorum.
Bu sonuncuyu diyorsun değil mi?
Bu sardunyalar arasında ne yapayım tabiatım böyle olan.
Evet, tamam.
O albümü ben çok beğeniyorum. Son albümü o değil lütfen.
Evet, son albümünü de konuşuruz en sonda.
İstirham ederim. O çok sert, e, radikal düşüncelerim var benim orada. Onları da konuşuruz.
Ona geleceğiz geleceğiz.
Ben bir Teoman hastasıyım bu arada. Hani e, gerçekten.
Ya şovu bırak. Kim değildir ki Teoman hastası?
Ya şöyle a- anısı var.
Sokaktan X birisini çevirelim.
Anısı var kısmında.
Teoman hayranıdır zaten.
Ya tamam öyledir.
Teoman hastası.
Bak Teoman hastasıdır da anısı var kardeşim Teoman'ın.
<laughs>
Anısı derin.
Tamam, ben az önce intikamımı aldığımı düşünüyorum artık.
Tabii sen
Devam edebiliriz. <laughs>
böyle kin tutarak mı devam edeceğiz programa?
Ben arada tutuyorum biliyor musun ya?
Bir şey <laughs> bir şey diyeyim mi?
Ona göre konuş.
Aylar bitmez ha bu program.
İşte işte. <laughs>
Ee, neyse bu e, albümler içinde de Aşk ve Gurur, Bana Öyle Bakma şarkısı, e, Duş şarkısının ayrı remixlerinin olduğu bir albüm de var. E, onun dışında Gönül Çelen, gitar kurslarının vazgeçilmez ilk şarkılarından bir tanesidir.
Evet.
Bu arada ilk, gittim ilk çaldığım şarkı da bu arada şeydi, Gönül Çelen'di hakikaten.
Gittin mi abi sen? Benim değil de. Ben elektro kursuna gitmiştim.
Neydi? Hı.
Sonra pandemi patladı, bir ders alabildim abi sadece. O yüzden benim gönül çelen değildi. Ben sadece vuruşları öğrendim o kadar.
Sağlık olsun. Bak bir Gönül Çelen çalıyordum, bir de Sevdam Bir Ateş çalıyordum. Düş Sokağı Sakinlerinde.
<laughs> Çok iyisin. Çok iyi. Kırmızı balık falan yok mu sende? Onlardan başlamadın mı?
Yok abi daha yok. Ee, Akdeniz Akdeniz'den de başladık. Buralardan başladık abi. Teoman dedik.
<laughs> İyi iyi, süper.
Ee, yani Teoman'ın Türkiye'ye öğrettiği de bir e, açıkçası rockstar tarzı da çok güzel bence. Hani o deri ceketi üstünde taşıyışı falan filan bence çok apayrı bir adam.
Evet evet, çok katılıyorum sana. Az önce bir Cem Karaca falan dedin ama tarzları farklı. Cem Karaca bir tık daha böyle Anadolu ezgilerini dünyaya duyurmayı hedeflemiş bir sanatçıyken, bir rockstarımızken Teoman gerçekten işte Elvis Presley tarzında giriş yaptı.
Evet, evet. Hı hı.
Bomba gibi de salladı. Türkiye'ye de getirdi tarzı.
Aynen öyle. Bunu kitabında da bahsediyor zaten. Elvis Presley.
Fasafiso muyum diyorsun abi?
Ay Fasafiso'yu diyorum abi.
<laughs>
<laughs> Fasafiso'da Elvis Presley'i gerçekten çok örnek aldığını ve posterlerini odasına astığından falan bahsediyor. Ee, minik Teoman gerçekten çok güzel bir tutku. Ve bunu da başarıyorsun. Ya düşünsene mesela post, odasına posterini astığın adam oluyorsun birden.
Evet evet. Çok iyi. Darısı başımıza.
A, abi,
Var mı senin odanda poster?
abi yok ya bende. Yani.
Bende de yok. Ne yapacağız biz?
<laughs> Sağlık olsun.
<laughs> Olsun.
Asar, bir gün asarız. Bir gün posterleri de asarız. Ee, şimdi birazcık Teoman'ın güncel haline gelelim istersen.
Tabii abi, olur.
Ee, Teoman Eski Bir Rüya Uğruna albümünden sonrasında e, Koyu Antoloji ismiyle kendi şarkılarını daha yavaşlatarak, slow bir şekilde söyleyerek e, Koyu Antoloji albümü oluşturuyor. <laughs> Dinlerseniz yani önceden yapılmış şarkıları birazcık daha böyle e, mikrofona yaklaşarak, böyle konuşarak falan filan söylüyor.
Ee, ve bundan sonraki açıkçası çoğu albümde buna dayanarak söylüyor ve ben o yüzden bu albümleri hiç beğenmiyorum.
Niye abi? Yavaş Teoman hoşuna gitmedi mi senin?
Abi Teoman daha genel kitleye hitap eden bir şarkı yapıyordu bence, bir müzik yapıyordu ama şimdi birazcık daha uykunu getiren ve uyurken açabileceğim bir müzik türüne döndü Teoman'ın yaptığı müzik.
Evet. Ya peki sence bunda Teoman'ın yaşlanması etkili oldu mu abi?
Ya mutlaka olmuştur da bence kendisi de o cool havasını korumak için de böyle bir yola geçmiş olabilir. Yani hala
Hani cool'lukta ekstremliğe ulaştı mı diyorsun artık?
ya bence ulaştı ya çünkü mesela kaç yaşında Teoman? <laughs> Hadi bakalım. doksan dokuz <laughs> altmış altıda altmış altıda doğuyordu abi.
Kaçta doğmuştu? Az önce bulmuştuk onu. <laughs>
O zaman ay elli yedi yaşında falan değil mi?
Var bir elliyi geçmiş, altmışa falan, aynen altmışa dayanmış.
Aynen elli yedi altmış yaşında bir adamın hani hoplayıp zıplaması ve konserlerde böyle birazcık daha kırık takılması kendi cool'luğuna yakışan bir imaj olmazdı.
Hı hı.
O sebepten ötürü de biraz daha yavaş şarkılar yapıyor ama şu Viski ve Lazanya hangi albümdeydi?
Abi son çıkardığı ya, ismini hatırlayamadım, affet beni.
Gece Gecenin Karanlığına Yolculuk mu? Öyle bir şey ol- olması lazım. O albüm ya o albüm şaka mı ya?
Aynen işte son albüm dostlar.
Son albüm değil. Son albüm Rock'n'Roll da.
Allah Allah. Yeni bir tane daha mı çıkardı?
Ha.
Ben kaçırdım mı acaba onu?
Yine eski şarkılarının birçoğunu yeniden coverladı.
Ha, şöyle mi konuşuyor peki yine?
Ee, yok o kadar konuşmuyor öyle ama bak eski şarkılarının mesela Paramparça'nın bir orijinal hali var.
İyi tamam.
iki bin on yedi hali var. Koyu antoloji hali var. Anladın mı? Üç tane farklı hali var. Ve bu bence hoş bir şey değil. Yani ben kendim bir parça yapmış olsam hadi bir tane de remastered'ını yapayım. Fazlasına gerek yok. Mesela Rüzgar Gülü remastered'ını yaptı. Hiç beğenmedim. Bence çok kötü. O eko efektini kaldır hoca.
Abi bak ama bence şöyle bir şey var Teoman'da. Hani zaten başta da söyledik ya, herkes de biliyor bunu. Teoman çok takmıyor. Hani insanlar aslında insanlar beğenmiş miyi takıyor. En çok insanların beğenmesi için, insan onu sevsin diye bir şeyler yapıyor.
Evet.
Ama hani buna gelecek olan eleştirileri umursadığını sanmıyorum. Hani Teoman o an nasıl hissediyorsa öyle işler yapıyor ve hani yaşı ilerledikçe girdiği ruh halleriyle şarkılarını da değiştirmek istemiş olabilir diye düşünüyorum ben.
Ya elbette olabilir de.
Ya ki bu arada ben hani ikinci, üçüncü versiyonlarını dinlemedim bu şarkıların. Hepsinin orijinalini dinleyip bırakırım. Çok özür dileyerek senden.
Cansın, cansın. Aynen herkes hastasıdır Teoman'ın da.
<laughs>
<laughs> Herkes hastası, biz başka hastayız dostum bu adama.
Biz çok hastayız ya.
Tabii değil mi? Ee, neyse. Yani ben bu yeni albümleri açıkçası çok çok beğenmiyorum. Şu andaki konser fiyatları da gerçekten dudak uçuklatıcı seviyede. Ha, hoca Allah aşkına.
Gittin mi abi Teoman konserine?
Abi üç kere gittim.
Değil mi? Ben de. Ama hiç ayrı Teoman konserine gitmedim dediğin sebepten hep böyle bir festival içinde Teoman gelir.
Ee, Yok ben e, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü yaklaşık dört beş sene önce e, Eskişehir'de sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'ne özel çıkmıştı.
Hı hı.
Ve yaklaşık dört beş saat sahnede kalmıştı. Açıkçası müthiş bir gündü. E, ya gerçekten Teoman hastası olduğum bir gündü.
Müthişti.
Çok iyi abi. İlk ne zaman gittin Teoman konserine?
Müthiş. İşte buydu, buydu da o kaç sene önce oluyor onu hatırlayamadım.
Bu mu? Bu anlattığın mı?
on dört, on beş, beş sene önceymiş.
Abi ben ilk Teoman konserimi iki bin on dokuz yazı Mersin Milyon Fest. Dinleyemedim, sağlık olsun, en arkada sızmıştım.
Ya bir şey diyeceğim bu arada.
Anneciğim umarım dinlemezsin burayı bu arada.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Teoman festivallerde çok e, bence takmıyor. Yani
Abi zaten girip hani bir saat durup çıkmıştı. Hiç dört saat falan kalmamıştı ama ya hani Teoman hepimiz biliyoruz zaten şarkılarını.
evet, bir saat durup çıkıyor. Bir saat.
En ünlü şarkılarını söylüyor gidiyor, bana da yetiyor açıkçası.
Evet ve wow cool.
Wow cool harbiden.
Aynen, tam olarak bu adam.
Katılıyorum.
Ama başka bir adam gerçekten. Ee, bu süremizin de yavaş yavaş sonuna sonuna yaklaşıyoruz.
Sonuna geliyoruz. Daha çok konumuz vardı ama imkanlar.
Ya hakikaten ya Teoman üstüne üç saatte konuşuruz bu arada ya hakikaten.
Konuşurduk.
Ee, yanıma başka Teoman hastası gelirse eğer zaten çok varmış.
Beni istemiyor musun?
Ee, yani, ya estağfurullah kardeşim ama Teoman <laughs> Teoman hastası <laughs> o kadar varsa sen niye değilsin?
Çok çok ayıp. Dediğin şey çok ayıptı. <laughs> Bak daha ilk bölümden bunları yapma Yusuf. <laughs>
Ya bak <laughs> dostum, Teoman hastası bu kadar çoksa sen niye değilsin?
Ya ben de hafif hastayım Teoman'a.
Hafif, çıtır.
Çıtırından.
Ha. Peki en sevdiğin Teoman şarkısını bir daha at bakalım. Ben unuttum.
Papatya.
Cansın.
Unuttum sandın değil mi? Papatya gerçekten en sevdiğim Teoman şarkısı.
Ha, ha. Tamam, aynen.
Neyse evet, süremizin sonuna geldik yavaş yavaş.
Aynen. Aynen. <laughs> Biz yumruklaşacağız buradan.
Kavga etmeden bitirelim aynen. <laughs>
Ee, o zaman e, bugünlük bizden bu kadar diyelim. Hava hala güneşli ve güzel. Biz hala hastayız. Ee, iyi günler dileyelim. Ho-
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki pazarınızı güzelleştirmek üzere. Ne diyoruz?
Hoşça kalın.